Yavrum. Can, iyi olacak değil mi?
Benim yüzümden oldu hepsi. Ben yaptım.
Tamam, tamam dayısı, tamam. Öyle değil. Sakin ol. Sen merak etme bak yetişeceğiz biz şimdi Can'a, tamam?
Ben çağırdım Can'ı top sahasına. Ben gel dedim maça. Ben git dedim Nursel'in yanına. Hepsi benim yüzümden.
Hayır. Hayır dayısı öyle değil. Sen merak etme. Merak etme sen. Yetişeceğiz Can'a.
Alo. Omurga hasarı ve iç kanama şüphesi var. Hemen hazırlıklarınızı yapın.
Efendim Melek.
Onur.
Melek.
Onur çok kötü, çok, çok kötü bir şey oldu.
Melek ne oldu?
Can.
Ne oldu Can'a?
Kaza. Kaza Onur.
Melek söylesene. Anlatsana. Can, Can iyi mi? Hangi hastane? Söylesene.
Can! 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 Can!
Tamam oğlum. Can. Dur anne.
Can! Can!
Çekilin hadi ya. Çekil.
Can! Can iyi misin? Can iyileşecek mi? Can!
Memo, tamam oğlum. Memo.
Doktor çabuk doktor!
Can! Kardeşim! Can iyi misin Can?
Tüm vücut tomografisini istiyorum. İç kanama şüphesi var. Ameliyathaneyi acil hazırlayın.
Can! Can gözünü aç Can! Can! Bırakın beni, kardeşime gideceğim!
Giremezsiniz. Oğlum.
Anne! Can iyileşecek mi anne?
Ay canım. Can, Can iyileşecek mi? Can! Annem. Oğlum. Tabii iyileşecek Memo.
Tamam hadi şöyle geçelim biz.
Size haber verecekler mi?
Ya can güvenliğimiz yok memur bey ya. Bazı kişiler gelmiş şehrin göbeğinde çökmüşler buraya ya. Ya burası top sahası kardeşim. Çocuklar top oynuyor burada ya.
Ne zaman geldi bu iş makineleri buraya? Daha öncesinden bir şey gördünüz mü?
Ha, yok ben görmedim ama mahalleli görmüş. Bazı kişiler gelmiş burada bir şeyleri ölçmüşler, çizmişler, bir şeyler yapmışlar. Aha bugün de çocuklar maç yaparken böyle bunlarla girmişler. E çocuklar da direnmiş. Sonuçta bu işte.
Yaralanan çocuk arkadaşın mıydı?
Evet, hastaneye götürdüler. Onun hiçbir suçu yoktu. Sadece top oynamaya gelmişti. Ya ona bir şey olursa?
Peki olay nasıl gerçekleşti?
Ben kenarda duruyordum. Arkadaşlarım futbol için hazırlanıyordu. Sonra adamlar geldi koca koca arabalarıyla. Memo ile Can'ın hiçbir suçu yok. Sadece futbol sahasını korumak istediler.
Bugün burada bir çocuk ağır yaralandı sayın seyirciler. Hem de göz göre göre. Şimdi soruyoruz. Yetkililer nerede? Gerekli önlemler ne zaman alınacak?
Çekilin hadi ya. Çekil.
Kardeşim. Can. Can niye uyanmıyor dayı? Niye uyanmıyor?
Bakıyorlar, uyandıracaklar. Tamam.
İyileşecek Can anne, iyileşecek.
Evet oğlum. Memo. Tabii ki iyileşecek. Oğlum. Annem.
Can bak buradayım. Burada seni bekleyeceğim. Bak buradayım, seni bekliyorum Can. Can!
Doktor, ne oldu, nedir durum?
Omurilikte hasar ve iç kanama. Kanamayı durdurmak için ameliyata alıyoruz. Gerisine bakacağız biz.
Can!
Can! Can oğlum! Can!
Beyefendi lütfen buraya giremezsiniz.
Ne oluyor? Ne oluyor Can'a? Söyleyin. Ne oldu?
Biz, ben, biz ya kalabalıkta ben aniden anlamadım yani Can'ın.
Melek! Ne diyorsun Melek? Ne diyorsun?
Tamam Onur Bey, bir sakin ya.
Ne sakin ya? Ne sakini? Niye sakin olayım? Melek! Doğru dürüst anlat şunu. Ne oldu?
Kalabalığın içinde Can'ı gör, gördüm ben.